Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bugün sizlerle üslü sayılarda işlemeye devam edeceğim. Karşımıza üslü sayılarla alakalı soruların özellikle gelebilecek olan ve sizlerin de zorlanabilecek olan olduğunuz soru tarzlarını çözeceğim. Hadi bakalım, birinci sorumuz geliyor. İlk önce soruları yaparken ne yapıyorum? Bizden istenen verilen çok önemli. Arkadaşlar bakın, buradaki sorular özellikle TYT sınavında belki böyle gelmiyor ama sizler bu işlemleri bilmeden hiçbir şekilde AYT'de de başarılı olamazsınız. Çünkü AYT'deki bir sürü konu bununla alakalıdır. O yüzden biz ne yapıyoruz? Üslü sayıları çok çok iyi bir şekilde öğreniyoruz. Hadi bakalım bunu nasıl yapacağımı bakalım. Yaparken ne yapıyorum? 8 üzeri x eksi 2 ifadesinin a türünden eşitini. O zaman ben ne yapmalıyım? Bu gibi sorularda ilk önce yapacağınız nedir? Parçalamak arkadaşlar. Bunu parçalıyorum. Bunu yazarken 8 üzeri x çarpı 8 üzeri eksi 2 olarak yazıyorum. Artık bundan sonra 8 üzeri x, 8 üzeri eksi 2 ne demektir? 8 üzeri 2. O zaman bu 8 üzeri x bölü 64 olarak yazarım. Bu bir yerde dursun. Misafir oyuncumuz dursun arkadaşlar bu. O zaman ne yapıyorum bunu? 2 üzeri x eksi 1'i ne yapıyorsunuz? Yine parçalıyorsunuz. 2 üzeri x eksi 1 çarpı 2 üzeri eksi 1 kaça eşit? A'ya. O zaman ben bunu yazarken 2 üzeri x bölü 2 üzeri 1 kaçtı? A'ydı. İçler dışlar çarpımı yaparsak 2 üzeri x'imiz de ne yaparmış? 2a. Artık bundan sonra ne yapmam lazım? Buradakinin ben a türünden eşit dediği için artık 2 üzeri x'imiz neymiş? A'ydı. O zaman ben 8 üzeri x'i 8 üzeri x'i ne yapayım? 2 üzeri 3 üzeri x olarak yazayım. Ve burada bölü ne var? 64 var. Artık ne yapıyorsunuz? Şunu yapıyorum bakın. Yaptığım nedir? Benden 2 üzeri x istediği için 2 üzeri 3 üzeri x'i şöyle yazabilirim. 2 üzeri x üzeri 3 bölü 64 diye yazabilirim. 2 üzeri x'imiz neydi? 2a'ydı. O zaman bu 2a'nın küpü 2a'nın küpü bölü 64 olarak yazıyorum. 2a'nın küpü nedir? 8a'nın küpüdür. Bölü 64. O zaman burada ne olacak? 8'de 64 sadeleşirler. Burası ne yapar? 8 yapar. Ve buradaki cevabımız da a küp bölü 8 yapar. Yani cevabı arkadaşlar nasıl bulduk? Bakın bu şekilde bulduk. Yaptığımız nedir? Parçala böl. Hadi bakalım diğer örneğimiz geliyor. Evet, şimdi ise örnek 2'ye bakıyorum. Örnek 2 yaparken ne yapıyoruz yine? Aynı şekilde parçala yöntemini uyguluyorum arkadaşlar. Şimdi ilk önce bizden 10 üzeri a'nın 7 bölü 5 olduğunu söylüyor ve burada bir sürü işlem vermiş. Bunu yaparken ne yapıyordum? Şöyle yapıyorum bakın. Burasını 5 üzeri a çarpı 5 üzeri 1 çarpı 2 üzeri a çarpı 2 üzeri eksi 2 diye yazıyorum. Sonra yaptığım nedir? Bakın yaptığım arkadaşlar şu. Bu 5 üzeri a ile buradaki 2 üzeri a'nın işlemleri 5 üzeri a ile 2 üzeri a neydi? Üstler aynıysa tabanlar çarpılırdı. Yani bu 10 üzeri a olacak ve burası 5 üzeri 1 5 olacak. 2 üzeri eksi 2 ne demektir? 1 bölü 4 demektir.
Bizden, bakın bizden ne verdi arkadaşlar? Bizden 10 üzeri a'nın 7 bölü 5 olduğunu söylüyor zaten. Yani ben buradaki 10 üzeri a yerine yazmam lazım. 7 bölü 5 diye yazmam lazım. Yazıyorum. 7 bölü 5 çarpı 5 çarpı 1 bölü 4. Artık bundan sonra sadeleşme yapmam lazım. Bunun paydasını 1 yazın. Bu 5 ile bu 5'i çizelim. O zaman ne oldu? 7 bölü 4 oldu. Yani cevabı arkadaşlar ne bulduk? 7 bölü 4 bulduk. Bakın bu da iyi sorulardan birisi. Bakın ben size şimdi biraz daha basit, orta ve zor diye gideceğim. Hadi bakalım daha zorumuz geliyor. Şimdi ise benzer sorulara devam ediyorum arkadaşlar. Bunu yaparken ne yapıyordum? Parçalı yöntemi uygulayacaksınız. Bizden acaba ne istiyor? Benim için önemli o. Bizden ne istiyor? Bakın 3 üzeri x eksi 2 ifadesinin değerini istiyor. O zaman ben bunu 3 üzeri x çarpı 3 üzeri eksi 2 dersem ve buradan da 3 üzeri x bölü 3 üzeri eksi 2 nedir? 3 üzeri x eksi 2 de 3 üzeri eksi 2 de 1 bölü 9 olacak. Yani bizden istediği ne olacak arkadaşlar? 3 üzeri x bölü 9 oluyor. Sonra ne yapıyorum? Bunu parçalayacaksınız. Hadi bakalım parçalayalım. Şöyle kalem rengimi değiştireyim ki bir öncekiyle karışmasın arkadaşlar. Ben bunu yaparken 5 üzeri x çarpı 5 üzeri 1 kaça eşit burası? 15 üzeri x çarpı 15 üzeri eksi 1 olarak yazıyorum. Artık bundan sonra ne yapıyorsunuz? Bakın yine parçalı yöntemiyle işleme devam ediyorum. Şöyle yaptım bakın bundan sonra 5 üzeri x çarpı 5 üzeri 1 yani 5'tir. 15 üzeri x'i bu sefer parçaladım. Burası ne yapar? 3 üzeri x çarpı 5 üzeri x. Ve burası da 15 üzeri eksi 1 nedir? 1 bölü 15'tir. 1 bölü 15'tir arkadaşlar. Artık bundan sonra yaptığımız nedir? Gerekli sadeleşmeler, birbirine göndermeler olsun. Bu 5 üzeri x ile buradaki 5 üzeri x birbirini götürürler. Buradaki burası 5 neye eşittir? 3 üzeri x bölü 15'e eşittir. Bunun paydasını 1 yazın ve içler dışlar çarpımı yapalım. Burası ne olacak? 3 üzeri x kaça eşit olacak? 75'e eşit olacak. Bizden, bakın bizden ne oldu? 3 üzeri x bölü 9'u istiyor değil mi? 3 üzeri x'imiz neymiş? 75'miş. 75 bölü 9'u ne yapalım? Sadeleştirelim. Sadeleştirdiğimiz zaman ne bulacağız? İkisi 3 ile sadeleşirler. 25 bölü 3 bulacağız. Yani cevabımız neymiş arkadaşlar? 25 bölü 3'müş. Hadi bakalım farklı örneğimiz geliyor. Evet, sorumuzda yine ne diyor bakın arkadaşlar, şunu diyor. 3 üzeri x eksi 1 neymiş? A. 25 üzeri x artı 1 nedir arkadaşlar? O da B'dir. Olduğuna göre diyor 225 üzeri x ifadesinin A ve B türünden değerini istiyor. Ne yapıyordum yine bu sorularda? Parçala yöntemi yapıyorduk. Bakın 3 üzeri x çarpı 3 üzeri eksi 1 ne demektir? Bölü 3 diye bu şekilde yazılır. Ve bu kaça eşit? A'ya eşit. Bakın bunu nasıl yazdım? Bir kez daha şurayı açıklayarak yazıyorum. 3 üzeri x çarpı 3 üzeri eksi 1 neydi arkadaşlar? A'ydı. 3 üzeri eksi 1 paydaya bölü 3 diye gideceği için bu şekilde yazılmış olur. Ve burası da 3 üzeri x'imiz ne oldu arkadaşlar? 3a oldu. Bunu bu şekilde yazdık. Şimdi 25 üzeri x'i acaba ne Nasıl yazacağım? 25 üzeri x çarpı 25 üzeri 1 kaça eşit? B'ye eşit. O zaman bu da 25 üzeri x kaçtır? B bölü 25'tir arkadaşlar. Bakın bu şekilde yaptığımız zaman işlemler kendi kendine gelecek arkadaşlar. Bakın kendi kendine gelecek. Sonra 225 üzeri x'i ben nasıl yazmak istiyorum? Hedefin farklı şekilde çarpanlarını ayırabilirsiniz ama bizden 3 üzeri x olarak verilmiş ifadenin birisi. Bir de 25 üzeri x olarak verilmiş. Acaba 225'in çarpanları 25 ile 3'ün kuvvetini alır mı? Evet alır. 225 ne demektir? 9 ile 25 üzeri x demektir. Ben bunu yazarken 9 üzeri x çarpı 25 üzeri x olarak yazabilirim. Artık bundan sonra işlemim arkadaşlar geliyor bakın. 9 nedir? 3'ün ikinci kuvveti. Ben bunu yazarken 3 üzeri x üzeri 2 diye yazabilirim. Ve 25 üzeri x'imiz neymiş? B bölü 25'miş arkadaşlar. Bakın B bölü 25. Artık bundan sonra ne yapıyorum? 3 üzeri x yerine sadece değerini yazmak kaldı. Bakın 3 üzeri x'imiz nedir? 3a'dır. 3a'nın karesi çarpı b bölü 25 diye yazdım. 3a'nın karesi ne demektir? 9a kare bölü 9a kare demektir. Burası da b bölü 25'ten dolayı bunun paydasına 1 yazdım. Ve burası da 9a kare çarpı b bölü 25 oldu. Yani cevabımız arkadaşlar nedir? 9a kare b bölü 25'tir. Anlaşılmayan bir yer var mı? Hadi bakalım diğer örneklerimiz geliyor. Başlıyoruz arkadaşlar. Bu soru tarzı da önemli. Buradaki sorularda da en çok karşılaşacağımız sorular bunlar. Bunları yaparken nasıl yapıyorum? Şöyle yapıyorum bakın. Bunu yazarken ilk önce pay ve payda durumunda yazalım. 4 bölü 100 üzeri 2x eksi 1. Sonra bu 125 nedir? 5'in 3. kuvveti olarak yazalım şöyle. Acaba 4 bölü 100'ü ben sadeleştirirsem ne olur? Bakın sadeleştiriyorum. 4 bölü 100 ne demektir? 1 bölü 25 demektir. Bakın 1 bölü 25. 1 bölü 25 demektir. Ve burası da arkadaşlar ne yapar? 2x eksi 1. 1 bölü 25 neydi? 1 bölü 5'in ikinci kuvveti değil mi? O zaman ben bunu yazarken 5 üzeri eksi 2 diye yazabilirim değil mi? Bakın ayrıntı anlamadım ama 1 bölü 25 1 bölü 5 üzeri 2 ve bu eksi 2 yukarı çıkarken 5 üzeri eksi 2 olur. Ve burası 2x eksi 1. Ve cevabı arkadaşlar bakın şöyle adım adım buldum. Sakin. Sakin arkadaşlar, acele etmeyeceksiniz. Acaba ne çıkacak diyemeyeceksiniz. Böyle yolumuza tırsmadan devam edeceğiz. Eksi 2 ile 2x eksi 1 çarptığımız zaman ne yapar? 5 üzeri eksi 4x artı 2. Kaça eşit? 5 üzeri 3'e eşit. Artık burada tabanlarımız aynı. Tabanlarımız aynı arkadaşım. Bununla bu eşitse o zaman üstler de birbirinin aynısıdır. Yani eksi 4x artı 2 kaça eşit? 3'e eşit. Artı 2 karşı eksi 2 diye gönder. Ve burası 1 yapar. Her tarafı x'in önündeki sayıya bölelim. Böldüm.
X'imiz de eksi 1 bölü 4 yaparmış. Cevabı arkadaşlar ne bulduk? Bu şekilde bulduk. Bakın bu da karşınıza gelecek olan denklemlerden birisiydi. Hadi bakalım farklı örneğimiz geliyor. Evet, şimdi ise üslü denklemlerden bu soruya devam edelim. Önemli olan burada nedir? Tabanların aynı olması arkadaşlar. Bakın tabanlar aynıysa biz ne yaparız? Üstleri eşitleyebiliriz. O zaman ne yapıyorum? Bunu 27 bölü ne yapıyorsunuz? Bakın 1000 diye yazıyorum. 27 bölü 1000 üzeri nedir burası? X artı 5 ve burası eşittir diyorum. Burası 0,09'u da nasıl yazacaksınız? 9 bölü 100 üzeri 2x eksi 1 yapacaksınız. Sonra bakın 27 ile 100 sadeleşmez. Ama ben ne biliyorum? 27 3'ün 3'ünü kuvveti, 1000 de 3'ün 10'un 3'ünü kuvveti. O zaman ben bunu 3 bölü 10 üzeri ne yazmam lazım? 3 diye yazmam lazım arkadaşlar. Bakın böyle x artı 5 diye yazdım. Bu da eşittir. 9 bölü 100 de o zaman 3'ün ve 100 de 10'un kaçıncı kuvvetidir? X de ikinci kuvvetler olduğu için ben bunu yazarken 3 bölü 10 üzeri 2 diye yazarsam işlemim arkadaşlar ne olur? Kendi kendine gelir. Ve burası ne oldu? 2x eksi 1. Artık bundan sonra ne oluyordu? Tabanlarımız aynıysa üstler de aynı oluyordu. Ben bununla bunu çarptığım zaman ve bununla bunu çarptığım zaman ikisinin de tabanı ne oldu bakın arkadaşlar? 3 bölü 10 oldu. O zaman ben bunu 3 bölü 10 üzeri ne yazıyorum? 3x artı 15. Sonra eşittir yine. Burası da 3 bölü 10 üzeri 4x eksi 2 olacak. Neydi kuralım? Arkadaşlar neydi kuralım? Tabanlarım aynıysa üstler de birbirinin aynısıydı. Yani burası 3x artı 15 eşittir 4x eksi 2 yapacağım. Artık bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa aldığım zaman bakın bu 3x eksi 3x diye geçer. Burası 4x eksi 3x yapar. Eksi 2 artı 2 diye geçer. Burası da 15 artı 2 yapar. Bu cevabımız x'imizde ne bulunur arkadaşlar? 17 bulunur. Yani x'imiz neymiş? 17'ymiş arkadaşlar. Bakın bu önemli bir soru. Çünkü karşınıza farklı konular içinde de geliyor. O yüzden bunu iyi bir şekilde öğrenelim. Hadi bakalım daha farklı ve daha zor sorumuz geliyor. Evet, şimdi ise buna bakalım. Bunu yaparken arkadaşlar neydi önemli olan? Tabanlarımız aynısı, üstler birbirinin aynısıydı. Bu x bölü y, bu y bölü x olduğu için birini diğerine benzetmek zorundayım. O zaman ne yapayım? Bunu yazarken şöyle x bölü y eşittir. Bu aynı kalsın. Diğerini arkadaşlar ne yapayım? Eksi birinci kuvvetini alayım. Burası 2a artı b yapar ve ben bunu y bölü x'i x bölü y yaparsam bunun kuvveti ne olmak zorunda? Bunun kuvveti arkadaşlar eksiyle çarpmak zorundasınız. Yani burası eksi a artı 3b olmak zorunda. Artık x'in de tabanları aynı. X'in de tabanları aynı olduğu için ne yapıyorum? 2a artı b eşittir neye? Eksi a artı 3b'ye eşit.
Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa alalım. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa aldığımız zaman eksi a artı a diye gider. B de eksi b diye gider. Burası 2a artı a eşittir. Artı b eksi b diye aldım. Ve burasının cevabında arkadaşlar 2a artı a nedir? 3a'ya eşit. Ve burası da eksi b artı 3b ne bulunur? 2b bulunur. Artık bundan sonra bakın bunu bu şekilde yazdım. Artık bizden ne diyor? Bakın 16 üzeri b bölü a diyor. Bakın 16 üzeri b bölü a diyor. Bunu yaparken 16 neydi? 2'nin neydi arkadaşlar? 4. kuvveti. O zaman ben bunu 2 üzeri 4b bölü a diye yazarsam işlemim arkadaşlar ne yapar? Kolaylaşır. Bunu yaparken arkadaşlar bakın farklı yöntemleri var. Farklı oranlayarak yöntemleri var. Bunun en basiti bence şu. Bakın en basiti bence bu. A'nın karşısındaki katsayı nedir? 2. O zaman benim için A'nın karşısındaki katsayıya ben 2K. B'nin karşısındaki katsayı nedir? 3. O zaman B'nin karşısındaki katsayıya ben ne diyorum? 3K diyorum. O zaman 2 üzeri 4 çarpı B neydi? 3K'ydı. A neydi? 2K'ydı. Artık bundan sonra yaparken gerekli sadeleşmeleri yapın. Burada K'ları sadeleştirelim. 4 ile 2'yi de sadeleştirelim. Burada 2 kalır. O zaman burası da 2 üzeri 2 çarpı 3'ten ne yapar? 6 yapar. Yani 2 üzeri 6 cevabımız ne olur arkadaşlar? Cevabımız 64 olur. Yani cevabı bu şekilde bulduk. Bakın kesinlikle ne yapıyorsunuz? Soruyu gördüğüm zaman tırsmak yok. Ne yapıyorsunuz? İki sorunun içinde dalıyorsunuz arkadaşlar. Sorunun içinde daldığınız zaman her soru yaparsınız. Hadi bakalım farklı örneğimiz geliyor. Şimdi ise bu sorumuza bakalım. Bu sorumuz biraz daha bir tık daha zor sorulardan birisi. Çünkü neden? Burası 3 üzeri x eksi 2 artı 8 bölü 3 üzeri 2 eksi x diyor. Bunu yaparken nasıl mı yapacağız? Bakın şöyle yapacağız. Burasını ben şu 3 üzeri 2 eksi x'i bir yöntemle bulacağım. Bunu şöyle ben size pratik olarak göstereyim. Pratik olarak arkadaşlar göstereyim. Burası 1 bölü 3 üzeri x ne demektir? 3 üzeri eksi x demektir. Veyahut da 1 bölü 3 üzeri x eksi 2 ne demektir? 3 üzeri 2 eksi x ile aynı şeyler değil midir arkadaşlar? Ne yaptım burada bakın. Sadece işaretlerini değiştirdiğim zaman bunların bulunduğu yerleri de pay ve paydayı da yer değiştirebilirim. O zaman aynı yöntemle bunu uygulamak zorundayım. O zaman burası 3 üzeri 2 eksi x'i ne yapacaksınız? Şöyle yapacağız. Bakın 3 üzeri x eksi 2 artı 8 çarpı 3 üzeri x eksi 2 yapmak zorundasınız. Bu da kaça eşit? 243'e eşit. Artık bundan sonra ne yapıyorsunuz? Bakın şunu yapıyorsunuz. Bunun önünde bir katsayısı 1 var. Burada 3 üzeri x eksi 2 var. Burada 3 üzeri x eksi 2 var. O zaman ne yapıyorum? 3 üzeri x eksi 2 ortak parantezine alıverin arkadaşlar. Aldık. Burası 1, burası 8. O zaman burası ne olacak? 9 olacak. Kaça eşit? 243'e eşit.
Artık bakın arkadaşlar ne yapıyorum? Bu neydi? 3 üzeri x eksi 2. 9 neydi? 3'ün ikinci kuvveti. 243 acaba 3'ün bir kuvveti midir? Evet. 3'ün 5. kuvvetidir. Artık tabanlarımız aynıysa, üstler de birbirinin aynısıdır. Burası x eksi 2 ile 2'nin toplamı ne yapar? 3 üzeri x. Ve bunun cevabı da 3 üzeri 5. Tabanlarımız aynıysa üstler de birbirinin aynı olur mantığıyla x'imiz arkadaşlar ne olacak? 5 olacak. Yani cevabı bu şekilde bulduk. İlk önce ben burada yaparken bir kez daha tekrarlayayım. Çünkü burası önemli. Ne yaptık? Bakın burası 1 bölü 3 üzeri x ise burası ne oldu? 3 üzeri eksi x. 1 bölü 3 üzeri x eksi 2 ise 3 üzeri 2 eksi x olarak yukarıya ne yaptı? Kuvvetin işaret değiştiği zaman yer değiştirdik. O zaman bunun yapılışı arkadaşlar budur. Hadi bakalım. Bu soruları bu şekilde sizler de çözdünüz. Sizler de çözün. Anlayamadığınız yerleri matematik benimle kolay Instagram sayfasına gönderebilirsiniz. Hepinize başarılar. Yine farklı sorularla devam edeceğiz. Hepinize iyi günler, başarılar. Evet, denklemler sorularına devam ediyorum. Üslü sayılar denklemler gençler önemli bir konu. Özellikle bu sorulardan farklı şekillerde sorular geliyor. Bu nedir? 2 bölü 3 üzeri x eksi 2. Bunu yazalım. 2 bölü 3 üzeri x eksi 2 diye yazıyorum. Ve sonrasında çarpı 9 bölü 4 nedir? 3 bölü 2'nin 3 bölü 2'nin karesidir değil mi? 9 bölü 4 3 bölü 2'nin karesidir. Ve burasını ben x artı 1 ile çarptığım zaman burası ne yapar? 2x artı 2 yapar. Eşittir. 27 bölü 8'de yine 3 bölü 2'nin 3. kuvvetidir. 3 bölü 2'nin 3. kuvveti olduğu için ben x artı 3 ile çarptığım zaman burası ne yapar? 3x artı 9 yapar. Bakın ben burada neydi? Tabanlarımız aynıysa üstlerde birbirinin aynısı olur diyorduk değil mi? Bakın aynısı olur diyorduk. O zaman ne yapmalıyım? 2 bölü 3. Bu 3 bölü 2, bu da 3 bölü 2. O zaman ben bunu 3 bölü 2 diye yaparsam x eksi 2 ne olmak zorunda? İşareti eksi x artı 2 diye yazmak zorundayız. Artık diğerlerini yine aynı şekilde 3 bölü 2 üzeri 2x artı 2 eşittir. Yine burası 3 bölü 2 üzeri 3x artı 9 diye yazıyorum. Artık tabanların hepsi aynı olduysa işlemler çok rahat bir şekilde arkadaşlar olacak bakın. Tabanlarımız aynısı, üstlerin toplamı diğerinin toplamının eşittir. Yani eksi x artı 2 ile 2x artı 2'nin toplamı nedir? 3x artı 2 eşittir. Yazıyorum. Eksi x artı 2 artı 2x artı 2 kaça eşittir? 3x artı 2'ye eşittir. Sonra bakın sonra denklemler arkadaşlar kendi kendine geliyor. Eksi x ile 2x'in toplamı ne yapar? X yapar. 2 ile 2'nin toplamı ne yapar? 4'e eşit. Ve burası da 3x artı 2 olduğu için bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa alalım. Evet aldım. Eksi, buradaki x bu tarafa eksi x'ye geçer. Burası 3x eksi x yapar. 2 buraya eksi 2 diye geçer. Burası da 2 yapar. 3x eksi x neydi? 2x'ti. Bu da 2'ye eşit. O zaman x'imiz de ne olur arkadaşım? 1 olur. Yani cevabı ne yaptık? Bu şekilde bulduk.
Bir kez daha anlatıyorum. Burada önemli olan hepsini 3 bölü 2'nin kuvveti olarak yazmaktı. Bu 2 bölü 3 olduğu için buradakinin kuvvetinin işaretini değiştirince ikisinin de işaretini değiştirmeyi unutmayalım. Bu şekilde değiştiriyorum ve cevabı ne bulduk arkadaşlar? X eşittir 1 bulduk. Hadi bakalım farklı bir tık daha zor sorumuz geliyor. Evet, şimdi ise bu soruma bakalım. Bu soru gerçekten çok iyi sorulardan birisi. Gerçekten oy oy dedirttiğimiz sorulardan birisi arkadaşlar. Çünkü ne yapacağınızı, ne edeceğinizi ilk önce bakınca anlamayabilirsiniz. Çünkü burada çarpma yok, toplama var ama hiçbir şeyin tabanları aynı değil. O zaman ne yapacağım? Evet, aklımıza deli sorular gelebilir ama hepsinin bir yöntemi var arkadaşlar. Ne yapıyorum? Toplama olduğu zaman ne yapıyorsunuz? Ortak parantez alıyorsunuz. 15 üzeri x, 30 üzeri x ve 35 üzeri x'in hepsinin en büyük ortak bölümü nedir? 5'tir. O zaman ben ne yapacağım? Üst tarafı 5 üzeri x parantezini alacağım. 15 üzeri x'in 5 üzeri x parantezini aldığım zaman ne olur? 3 üzeri x olur. Neden mi? Arkadaşlar bakın göstereyim. Ortak parantez aldığım zaman 15 üzeri x'i 5 üzeri x parantezini alıyorum ya. Aslında hepsini ben ne yapıyorum? 5 üzeri x parantezini alıyorum. 5 üzeri x parantezini alırken burada x'ler gitmez. Üstler aynıysa tabanlar birbirine bölünürdü. O zaman ne olur burası? 3 üzeri x. O zaman 3 üzeri x'in gelme sebebi arkadaşlar bu. O zaman her birini ben aynı yöntemle ne yapıyorum? 5 üzeri x parantezini alıyorum. 30 üzeri x'i de 5 üzeri x'e böldüğüm zaman ne yapıyor? 6 üzeri x. 35 üzeri x'i de 5 üzeri x parantezini aldığım zaman ne yapıyor? 7 üzeri x bölü, sonra ne yapıyorum? Şunu yapıyorum bakın. Alt tarafı bu sefer 6'nın, 12'nin ve 14'ün ortak böleni, en büyük ortak böleni nedir? 2. O zaman burayı ne yapıyorum? Yine 2 üzeri x parantezini alıyorum. 6 üzeri x'i 2 üzeri x parantezini aldığım zaman 3 üzeri x artı 12 üzeri x'i 2 üzeri x parantezini aldığım zaman bu da ne olacak? 6 üzeri x olacak. 14 üzeri x'i de yine 2 üzeri x parantezini aldığım zaman 7 üzeri x. Kaça eşit oldu? 4 bölü 25 üzeri 2x eksi 1 oldu arkadaşlar. Bakın çok iyi soru bir şekilde bakın geldi. Ne oldu? Bununla bu birbirine eşit oldu. Sadeleştiler yani. Sadeleşecekler arkadaşlar. Bakın sadeleştiriyorum. Bunları sadeleştirdiğim zaman bununla bu zaten gider. Ne kalır burada? 5 üzeri x bölü 2 üzeri x kalır. Çok iyi. 4 bölü 25 nedir? 2 bölü 5'in, bakın 2 bölü 5'in arkadaşlar 2 bölü 5'in karesi demektir. 2 karesi yani 2 2x eksi 1 ile çarpıldığı zaman ne olacak? 4x eksi 2 olacak. Bakın bu 5 bölü 2, bu 2 bölü 5. Ben bunu yazarken ne yapayım? Şöyle 5 bölü 2 üzeri x diye yazıyorum. Bunu da yazarken 2 bölü 5 üzeri 4x eksi 2 diye yazdım arkadaşlar. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Burada önemli olan neydi? Tabanların aynı olmasıydı. Burada tabanlar aynı değil. Tabanlar aynı değil. O zaman ben bunu ne yapmalıyım? Bunu da 2 bölü 5 üzeri eksi x yaparsam olabilir. Bu şekilde pay ve paydanın yeri değiştiği zaman işaret de değişecekti. Üstün kuvvetin işareti değişecekti. Bu da 2 bölü 5 üzeri 4x eksi 2 oldu.
Artık tabanlarımız aynısı, üstler de birbirinin aynısıdır. O zaman ne olacak? Bakın burası eksi x neye eşit? 4x eksi 2'ye. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa alalım. Evet, alalım arkadaşlar. Bu 4x eksi x artı x diye geçer. 2 karşı eksi eksi 2 artı 2 diye geçer. Ve burası 5x eşittir 2'den x'i de ne bulurum? 2 bölü 5 bulurum arkadaşlar. Bakın çok iyi bir soru. Çok iyi, çok sağlam sorulardan birisi. Bunu bu şekilde çözdük arkadaşlar. Hiçbir şekilde hiçbir sorudan tırsmayacaksınız. Kuralları uyguladığınız zaman her soruyu çözersiniz. Hepinize iyi günler, başarılar.